Herkese merhaba, Nefis Tatlar Durağı'na kanalıma hoş geldiniz. Bugün mayasız mükemmel bir börek tarifi hazırladım. Dışı çıtır çıtır, içerisi yumuşacık oluyor. Denedikten sonra sizlerin de çok beğeneceğinize eminim. Tüm püf noktalarını sizler için paylaştım. Bu arada hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğeni yapmayı ve bu videoyu sonuna kadar izlemenizi önemli rica ederek sizleri daha fazla bekletmeden hemen tarifime başlıyorum. Kasenin içerisine 1 su bardağı ılık süt, 1 çay bardağı yoğurt ve 1 çay bardağı su ilave ediyorum. 1 adet yumurta, 1 paket kabartma tozu, 1 yemek kaşığı üzüm sirkesi ilave ediyorum. Tüm malzemeler birleşene kadar güzelce karıştırıyorum. Ardından ununu eklemeye geçeceğim. Tarifim için toplamda 6 su bardağı un kullandım. Bu sırada üzerine yine 1 tatlı kaşığı silme tuz ilavesi yapıyorum. Unu lütfen kontrollü ekleyelim. Eksik veya fazla un eklemesi yapabiliriz. Yumuşak bir hamur elde edeceğiz. Hamur ağırlaşıncaya kadar spatula ile karıştıracağım. Ardından elimle yoğurmaya devam edeceğim. Ve şimdi unun tamamını ilave ettim. Spatula içerisinden çıkartıyorum ve elimle yoğurmaya başlıyorum. Hamur özleşene kadar ortalama 3-4 dakika boyunca yoğurmaya devam edeceğim. İçerisinde 1 çay bardağı yoğurt olduğu için hamurun ele yapışkanlık özelliği asla kaybolmayacaktır. Yumuşak olmasına özen gösterelim. İlerleyen saniyelerde sizlere hamurun kıvamını da yakından göstermiş olacağım. Birkaç dakikadır hamuru yumruklayarak yoğurmaya devam ediyorum. Kıvamını sizler de görüyorsunuz. Yumuşacık bir hamur elde ettim. Birazdan elimi temizleyeceğim ve hamuru masanın üzerine alacağım. Ele yapışan bir hamur olduğu için üzerine 1 yemek kaşığı sıvı yağ ilave ettim. Güzelce toparlıyorum. Hemen ardından masanın üzerine alacağım ve bezeler haline getireceğim. Ve şimdi hamuru toplamda 12 eşit parçaya bölüyorum.
Sonrasında yuvarlayarak beze haline getiriyorum. Bu sırada bezelerin aynı büyüklükte olmasına özen gösteriyorum. Buraya kadar gelen sevgili takipçilerimden yorumlar kısmına emoji olabilir, çiçek olabilir, tarifim hakkında farklı fikirlerde, farklı düşüncelerde bulunmak isterseniz benimle paylaşabilirsiniz. 12 tane bezeyi de hazırladım. Şimdi borcam içerisine 100 gram erittim. Tereyağını ilave ettim. Yine üzerine yarım çay bardağı sıvı yağ ilave ettikten sonra bezeleri hafiften genişletiyorum ve yağın içerisine alıyorum. Evet, tüm bezeleri aynı işlemi uyguladıktan sonra üzerini poşetle kapatacağım ve 10 dakika boyunca dinlendireceğim. Hem çok pratik hem de çok lezzetli olan bu tarifi sadece bir defa denemeniz yeterli. Sürekli yapmak isteyeceğiniz mükemmel bir tarif. Tepsi tepsi hazırlayıp buzluğunuzda da muhafaza edebilirsiniz. İstediğiniz zaman çıkartıp ısıtıp tüketin. Tadında ve dokusunda asla değişiklik olmayacaktır. Şimdi üzerini poşetle kapatacağım ve bir köşeye kaldıracağım. Ben hemen iç harcını hazırlamaya geçiyorum. Böreğin iç harcı için peynir ve maydanoz kullandım. Burada dilediğiniz iç harcını kullanabilirsiniz. Patateslisi, kıymalısı, kaşar peynirlisi hepsi birbirinden lezzetli oluyor. Çökelek peyniri ve sade beyaz peynirin içerisine yarım demet ince kıydığım maydanozdan ilave ediyorum. Güzelce karıştırıp bir köşeye kaldırıyorum. 10 dakikanın sonunda bezeler yağın içerisinde çok güzel bir şekilde dinlendi ve yumuşadı. Hemen açma işlemine geçiyorum. Burası oldukça kolay. Sadece parmak uçlarımla ileri geri yaparak esneterek bezeyi büyütmeye devam ediyorum. Çok fazla büyütmemize gerek yok. Şöyle görmüş olduğunuz gibi büyük boy servis tabağından biraz daha büyük olacak şekilde büyüttüm. Ruletle ortasına çizik attıktan sonra bir kenarına bol miktarda iç harcından ekleyeceğim ve sarmaya devam edeceğim. Sarma işlemi de oldukça pratik. Görmüş olduğunuz gibi bezenin uç kısmından tuttum ve yuvarlayarak sarmaya devam ediyorum.
Sonrasında iki kenarını içe doğru bükeceğim. Tekrardan beze haline getireceğim. Hafif parmak uçlarımla büyüttükten sonra yağlı kağıt serdiğim fırın tepsisinin içerisine diziyorum. Bu arada hazırladığımız tüm bezeleri tepsiye dizerken aralarında mesafe bırakmayı unutmayalım. Çok güzel bir şekilde kabaracak birbirlerine yapışmaması için. Videomun bu kısmına kadar geldiyseniz eğer hangi ülkeden veya hangi şehirden izliyorsanız yorumlar kısmında benimle paylaşabilirsiniz. Yine videomu beğendiyseniz eğer sevdiklerinizle, arkadaşlarınızla, sosyal medya hesaplarınızdan paylaşırsanız çok sevinirim. Evet, yine bezeyi yeteri kadar büyüttüm. Uç kısmına bol miktarda peynirli iç harcından ekledikten sonra sarmaya devam ediyorum. İki kenarını güzelce toparladım. Tekrardan beze haline getiriyorum. Hafif parmak uçlarımla büyüttükten sonra tepsiye dizeceğim. 12 tane bezeye de aynı işlemi uyguladıktan sonra bir adet yumurta sarısının üzerine bir yemek kaşığı sıvı yağ ilave ettim. Güzelce çırpıyorum ve tüm böreklerin üzerine gelecek şekilde süreceğim. Ben yumurta sarısına sıvı yağı eklemeyi tercih ediyorum. Sizler dilerseniz süt veya yoğurt da kullanabilirsiniz. Hiç fark etmez. Börekleri sade olarak pişiriyorum. Dilerseniz üzerine çörek otu veya susamla da süsleyebilirsiniz. Daha sonra önceden ısıtılmış 180 derecelik alt üst ayar fırında börekleri pişirmeye göndereceğim. Börekleri pişirirken lütfen kontrollü olalım. Her fırın aynı değildir, değişkenlik gösterebilir. Böreklerin altı ve üstü kızardıktan sonra fırından alalım. Börekler pişti, fırından aldım. Ortalama 30 dakika içerisinde pişti. Böreklerin dışı çıtır olabilmesi için hemen servis yapıyorum. Dilerseniz üzerini temiz bir bezle kapatıp 10 dakika boyunca ilk sıcağının geçmesini bekleyin. Bu sayede böreklerin yüzeyi yumuşacık olacaktır. Sizlerin de gördüğü gibi dışı çıtır çıtır, içerisi yumuşacık mükemmel bir börek hazırladık. Yine bir tarifimin daha sonuna geldim. Bir sonraki tarifimde görüşmek dileğiyle. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Şimdiden hazırlayacak olanlara afiyet olsun. Hoşça kalın.